Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber şöyle bakalım. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber baktığıma göre 3 abone olmuşum arkadaşlar. Annem babamı abone olduktan sonra hep aboneler çoğalıyor. Neyse, bunu sizlerle beraber 1, 2, 3 3 tane kutu açılımı yapacağız arkadaşlar. Umarım beğenirsiniz. Şöyle yapalım. Bir dakika. Şöyle göstereyim. Bakın, birincisi Minecraft. Şöyle aslında. Bir dakika. Neyse arkadaşlar, ufak bir sorun oldu. Neyse. Minecraft var. Roblox var. Ve TH Amazon Digital Circus var arkadaşlar. Bakıyoruz. Şimdi makasımızı alalım. Şunu şuradan kesiyoruz. Durun. Bir dakika. Bir sorun yaşandı da çıkmadı. Çıkacak şimdi. Ve yine gizemli kutu. Yine. Yine gizemli kutu. Bu arada neler çıkacak yazabilirsiniz. Ben yaptım. Bunları hiç çöpe atmıyorum arkadaşlar. Öyle işte, ben de bilmiyorum. Hiç çöpe atmıyorum. Direkt yapıyorum. Şimdi bakalım şuna. Şunu bir açalım. Hatta size göstermeyeceğim. Şimdi bakıyorum içine. Bakıyorum. Hoppa. Aa, ne çıktı? Durun bir dakika.
Oha! Abi elmas kılıçlı bir Steve abimiz çıktı birincisinden. Şimdi bunu nereye koyuyoruz? Arkadaşlar bunu şuraya koyuyoruz. Şöyle bir şey var. Bu içinde daha önce çıktığı karakterleri bunun içine koyuyorum. Hatta şöyle göstereyim. Bunun içinde artık Digital Circus'un karakteri var. Bir de Minecraft karakteri var. Şimdi Roblox'a geçiyorum arkadaşlar. Bunu da saklayayım. Şimdi Minecraft gitti. Roblox'u açıyorum. Yakın çektiği için. Şöyle açtım. Karakter çıkmıyor orada. Bunun karakter de mi oldu lan? Heh. Çıktı. Yine soru işaretimiz. Bunu göstermiyorum arkadaşlar. Yavaş bir şuradan şöyle bir kesik atayım. Aga bu boyanmamış. Aga bu boyanmamış. Aga bir dakika. Aga ne olmuş senin kafana? Kafası yamulmuş lan bunun. Güzel güzel abi. Abi Roblox karakterine bak ya. Neyse bunu da koyuyoruz. Ben koyuyorum. Siz görmüyorsunuz. Hatta gösteririm ya. İçindekileri en son bir diğer sonraki videoyu gösteririm. İçinde şöyle karakterler var. Roblox kutusunu da şöyle koyalım. Şimdi geldi en heyecanlı kısmı. İçinde de var bu arada.
Açıl susam. Açıl dedik. Ne çıktı? Yeni karakterler gelmiş. Bir de bir şey yazıyor. Good job diyor. Aferin diyor. Yine gizemli kutumuz. Bakalım bu sefer içinden ne çıkacak? Son karakter. Bakıyoruz. Sanki içinde yuvarlak bir şey var ya. Evet, bakıyoruz arkadaşlar. Ya çık ya, çık abi. Yapışmıyor. Bunlar yapıştırılıyor ya. Heh. Umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. Bütün çıkan karakterleri şimdi göstereceğim. Ya abi ama çok saçma ya.